Arkadaşlar, bugün sizlerle efsane bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar ben yeni bir kanal açtım. Çok güzel bir Brawlstars kanalı açtım arkadaşlar. Brawlstars videoları atacağım. Güzel bir beğeni gelirse yeni oyunlar da çekeceğim arkadaşlar. Nasıl videolar çekerim? Başka oyunların videolarını çekerim. Bir 1000 abone olursak size yüzümü göstereceğim. YouTube'a yeni katıldım. Kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. 1000 abonede yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar 5 like'ınızı bekliyorum. Bu seriye 5 like gelirse bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Lafı uzatmadan hadi başlayalım. Canlı yayınlar yapacağım. Beni Nono Live'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Nono Live'dan yayınlar yapacağım. Canlı yayınlar yapacağım. Korku yayınları da olacak arkadaşlar. Ama 1000 abone olursak korku yayınları da yapacağım arkadaşlar. Ama 1000 abone olmamız şart arkadaşlar. 1000 abone olmalıyız. Korku videoları için 1000 abone. Ya ben olsam atardım yani. Atabilsem atardım yani. Ne güzel korku geceleri falan. Güzel olur yani. Yapma, yapma Spike. Bak yapma. Yapma. Hadi be. Olmaz ki böyle. Piper'la hiç oynamamışım ya. Ben Piper prosuyum. Bir Piper vs'e atabileceğimiz birisi var mı? Yok herhalde. Şu an nerede var? Bakalım Piper var mı? Bunun da Piper yok herhalde ya. Abi kimse de Piper yok ya. Delireceğim ha. Şimdi göreceksiniz, Piper'la geliyorum. Piper'la öldüreceğim. Sizi Piper'la ezeceğim. Arkadaşlar 500 abone de olursak ismimi size söyleyeceğim arkadaşlar. 500 abone de ismimi söyleyeceğim. Come get it. Çok güzel ya. Piper'a bayılıyorum ya. Laz abimize de buradan selam yani arkadaşlar. Piper deyince anlamışsınızdır herhalde.
Abim bak sen çok kaşınıyorsun ha. Gerçekten. Bak sen çok kaşınıyorsun ha. Bak gel buraya. Gel buraya. Sen çok kaşınıyorsun. Oo bak bunlar da çok kaş. Oo tamam abi tamam. Hiç merak etmeyin ya. Ben kendi kendime giderdim ya. <laughs> Oo arkadaş olmak istiyor. Güzel. Oradaki kişi arkadaş olmak istiyordu. Çok güzel. Arkadaşlar size bir abone olmanız için bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bu da çok güzel arkadaşlar. Siz söylerken oyuna bakmayı unuttum. Arkadaşlar bakın bu gördüğünüz hesap var ya. 1000 abone olursak, 1000 abone olana kadar zaten bu hesap çok gelişir. 1000 abone olursak bu hesabı Nonolive'da çekiliş yapacağım. Aranızdan birisine vereceğim bu hesabı. Ben bir daha hiç giriş yapmayacağım bu hesaba. 1000 abone olursak kesinlikle birisine vereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Bana abone olun. 1000 abone olalım. Bu hesabı aranızdan birisine hediye edeceğim arkadaşlar. Hiç para mara da almayacağım. Bir bildiğin hediye edeceğim arkadaşlar. Fıstık gibi hesap olacak zaten 1000 abone olana kadar. Ben olsam abone olurdum yani, hiç kaçırmazdım. Normalde çekilişe bekleyeceğim size arkadaşlar. Çekiliş yapacağız. Ve orada çok güzel eğleneceğiz arkadaşlar zaten. Nonolive'da da eğlencelerimiz falan da olacak arkadaşlar. Oo bak bu tehlikeli. Ya ben de ne noob oynadım ya. Değil mi? Aslında proyumdur ya. Videoda oynamak biraz <laughs> daha zormuş.
Hareketimi görseydiniz arkadaşlar. Çok güzel hareket.
Arkadaşlar bana yeni oyunlar da yoruma yazabilirsiniz. Onları da sizin için çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Daha çok mobil oyunları olursa daha iyi olur diyeceğim yani. Diyorum. Siz de istediğiniz oyunları yoruma yazın. Onun videosunu da yakın zamanlarda çekerim yani. 8 bitin gücü. Ya 8 bit herkes yener ya. Boş verin abi. Çekilin gidin oyundan. 8 bit herkes ezer yani. Gel. 8 bit de 8 bit. Ben daha güçlüyüm senden. Ben senden daha güçlüyüm. Oo. Rico'ya bak sen. Sen Rico'ya bak sen. Sen Rico'ya bak sen. Sen Rico'ya bak. 8 bit'e karşı koymaya çalışıyor. Salağa bak ya. Allah'ım yarabbim.
Evet, kutu açıyorum gözünüzün önünde. Açamadım be. Hadi be, kutu açıyorduk. Neyse, Nita'nın görevi var arkadaşlar. Görevler geldi, yeni görevler. Ama Supercell çok az verdi ya. Bu kadar az görev verilir mi hiç ya? 9 kişi öldür var. 5 kere oyunu kazan var. 5 kere kazan var. Elmas kapmacanınkini yapalım. O kolaymış. 9 kişi öldür. Çok kolay bir görev. Hemen onu yaparız. Oo, yeni elmas kapmaca haritası gelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni gelenler için tekrar ediyorum. 1000 abone olursak bu hesabı ciddi hediye edeceğim. Bu hesabı hediye ediyorum ya. Bildiğin hesabı hediye ediyorum. Hiçbir para karşılığı olmadan. Hesabı hediye ediyorum arkadaşlar. 1000 abone olalım. Direkt hesabı çekiliş yapıp Nonolive'dan aranızdan birisine hediye edeceğim.
Abi ben de gelmedi görev.
Hayır, hayır, hayır abi.
Abi bana göre
Sus, ağzına sıçtım mı? Sus. Bak videodayım bak, sus. Buraları keseceğim yani, sessiz ol. Abi hayır, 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 hayır. Bu olmadı, bu olmadı işte. O 8 almam lazım benim. Yoksa işler çok kötü olur. Ha, şey almam lazım benim, boyu. Oo, çok kötü ya. Adamlar güzel oynayamıyor da. Bunlar çok pusuyor ya. Bizimkiler de oynamayı bilmiyor zaten. Ne diyeceğinizi tahmin edebiliyorum. Sanki sen çok iyi biliyorsun diyeceksiniz ama arkadaşlar beni bir görseniz, of, bir dostluk maçı atsanız elinize bir bardak soğuk su veririm yani. <laughs> Okay. Abi ya sövecekler şimdi bana. <laughs> Ay, ben çok seviyorum böyle yapmayı. Like'ımı alırım. Alırım like'ımı yani. Bu kadar güzel bir zafer. Evet.
arkadaşlar benim
Nita'nın görevi de bitmek üzere. Nita'nın görevini yapalım. Kutuyu açalım arkadaşlar. Videomuza yavaştan son verelim.
Evet şu bir AFK kaldı. Bot oynuyor ya. O çok güzel oynuyorlar ya. Çok güzel oynuyorlar. Çok güzel oynuyorlar ya. Of. Abi ya görevi yapsak iyidir ya. O da yeter. Görevi yapak da. Abi hayır hayır hayır. Hayır hayır. Abi. İnşallah bir görev yaparız ya. Abi.
Arkadaşlar soğuk kap.
Çok güzel. Hadi hadi. Hadi. Hayır hayır, ben seni almam lazım. Sen git oraya abi, çok güzel. Oha ya. Ölünmez ya burada da ya. Vallahi ya kendime söylesim geldi ya. Burada da ölünmez ya. Oo, dünya turnuvasını kazanmış bu. Abi dünya turnuvasını kazanmış. Çok güzel. Dünya turnuvası şey vardı. Kupası vardı. Evet kazandık. Şimdi görev bitmiştir herhalde diye düşünüyorum. Evet bir tane görev tamamladık. Şimdi kutumuzu açalım. Evet kutumuzu açalım. Çok güzel. Kutuyu açıyorum. İnşallah bir şey çıkar. Çıkmadı be. Hadi be. Evet arkadaşlar. Evet şu şeyin de görevini yapalım. Yapalım mı? Hadi yapalım anasını ya. Hadi gelin.